geçti. Evet. Bakınız Romel'e geliyor. Burgod'u geliyor. Burgod'u. Romel'e. Romel'e. Burgod'u aldı sanıyorum. Burgod'u. Mathieu Burgod'u. Bu iş o kadar kolay değil. Peloton yine geldi. Yine geçti. Total enerji. Ve Mathieu Burgod'u arka arkaya ikinci etabını aldı. Ve genel klasmandaki yerini perçinledi. Nefis bir finiş. Tarotsi'ye yazık oldu ama işte herkes teker teker geliyor artık yavaş arabay, universe cycling, tartaletto geliyor. Ve işte bakın acıların çocuğu orada Mattia Negrente. son anda son gücüyle geliyor. Başka kim var? Hemiş Armet o da bitirdi ve arkadan bakın arabaydan sanıyorum evet evet nefis bir nefis bir koşu gösteren orada Sergi Arder. aslında sprinterdir kendisi. İşte Attilio Viviani bir sprinter olarak o da ana grupla bitirdi sayılır. Çok